Vesvese hastalığına yakalananlar kendilerini normal kabul ediyorlar. Onlara gel seni iyileştirelim dediğinde ters ters bakıyor. Siz gidin tedavi olun diyor. Pis herifler, üstünüzü başınızı kirli tutuyorsunuz diyor. on beş dakikada abdestini aldın, senin namazın olmaz diyor. E ne kadar da alacaktık? En az iki saat. Ömrün ya seccadede ya lavaboda geçecek. Ona göre normal olan o zaten. Dolayısıyla vesvese, kolu kırılan bir çocuğu, oynarken kolu kırılan bir çocuğu doktora götürüp alçıyı aldırdığın gibi iki günde sonuçlandırılabilecek bir hastalık değildir. Vesvese uzun süreli, müzmin, inatçı bir hastalıktır. Müslüman olmak veya olmamak, vesveseye yakalanmak için bir engel değildir. Kadın olmak veya erkek olmak değişmez. Burada biraz önceki ifademize tekrar dönüyorum. Hastalık olmasına kökeni hastalıktır. Bunun ilerleyen merhaleleri şeytanidir.